Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shell Club Smart sanal kart nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Shell Club Smart'a dijitalden üye olanlar avantaj taşıyor. Sektörün ilk sadakat programı olan Shell Club Smart'a dijital kanallardan üye olabilirsiniz. Sanal kartınızı oluşturarak kayıt işlemlerinizin tamamlaması ve yakıt alımlarınızda Smart puan kazanabilir ve kazandığınız puanları harcayabilirsiniz. Yani aslında clubsmart.turkiyeshell.com üzerinden sanal kartınızı oluşturuyorsunuz. Sanal kartınızı oluşturduktan sonra bu sanal karta bağlı işte TC kimlik numaranızı, plakanın numaranızı yani plakanızı vesaire kaydedip ekliyorsunuz. Ekledikten sonra ödeme yaparken sanal kartla ödeme yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Bunları yaptığınızda sizlere mutlak surette yardımcı olacaklardır. Yani Shell istasyonlarında ödemenizi Club Smart avantajlarından yararlanmak için yararlanarak yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Onlar sizden SMS'te kod istiyor. Bu kodla beraber sanal kartınızı kullanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.